Biliyorsan, biliyorsan, biliyorsan.
Vay vay vay. Devran ağam hoş gelmişsin. Ha? Azize bacım hoş gelmişsin. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ha?
Bak bu da sana son teklifim. Hani biz de parayı sokakta bulmuyoruz neticede, değil mi?
İstiyorum sana.
otuz bin.
Sattım. Sattım. Sattım.
Zeliha, ben de bayılmıyorum böyle gizli saklı işler.
Samet de diyor ki eğer bugün de uyanmazsan başından aşağı bir kova su dökecekmiş.
Git. Ne yaptın, ısırdın mı direksiyonu?
Hoş geldin.
Hayvan.
Emine'nin kocasını da öldürdünüz.
Hayırdır vesilesi.